Selam arkadaşlar. Bu videomuzda fitted ve resid kullanarak otomatik olarak bağımlı değişken ve kalıntıların tahminlerini elde edelim. İlk önce verimizi yükleyelim. Verimizi bildiğiniz üzere data komutuyla yüklüyorduk ve kaynağımızdan Bullrich paketinden verimizi yüklüyoruz. Değişkenlerin veri setinde bu birazdan bir regresyon tahmin edeceğiz. Bu regresyonda veri setimizde yer alan salary ve ROE değişkenleri kullanacağız. Bu değişkenleri veri setinin dışına çıkarıyoruz. Çıkartmak zorunda da değiliz ama yani bu şekilde de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Çıkarmazsak adresini belirtmemiz gerekiyor veri setinin nerede olduğunu regresyon tahmin ederken. Artık sal değişkenim salary olarak CEOSAL bir veri setinin içinde yer alırken aynı zamanda dışarıda sal adıyla da yer almakta. Benzer şekilde diğer değişkenim ROE, Return on Equity, yani hisse senedinin getirisi. Onu da şu şekilde vektörler şeklinde. Artık direkt ben değişkenlerimi nerede olduğunu ifade etmeden ne yapabilirim? Kullanabilirim. Çünkü zaten R bunları görüyor şu an ortamda. Burada basit regresyon tahmin ediyoruz. Bağımlı değişken sal, açıklayıcı değişken ROE ve regresyon sonuçlarımızı CEO reg res adı altında saklayacağız. Daha sonra fitted komutuyla zaten halihazırda hesaplanmış olan bağımlı değişkenin tahmin değerlerini, resid komutuyla da halihazırda zaten hesaplanmış olan regresyon kalıntılarını elde edeceğiz ve bunları bağımlı değişkenin tahmin değerlerini sel.head adı altında adlandırdık. Ve tahmin edilmiş kalıntılarımızı da u.head adı altında adlandırdık. Akabinde biz ilk 15 açıklayıcı değişken, bağımlı değişken, bağımlı değişkenin tahmin değeri ve kalıntıların ilk 15'ini şu şekilde görüntüleyebiliriz. Bunları cbind komutuyla sütunlar şeklinde birleştirdikten sonra ilk 15 satır tüm sütunlar, burada 4 tane sütunum var. Bir arada ne yapabilirim? Görüntüleme yapabilirim bu şekilde. Gördüğünüz üzere konsol kısmında ne yapabilirsiniz? İlk 15 İlk 15 gözlemimiz hakkında bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu videomuz burada sonlanmaktadır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.